Bugün 7 yıl önce temeli atılan fakat yılan hikayesine dönen Çorum Kuruçay TOKİ evlerindeyiz. Anahtarını teslim alan bir ailenin evindeyiz. Bu anahtarı teslim almak için yıllarca mücadele ettiler. Ben de bu mücadelenin içerisinde oldum. Fakat şu anda geldiğimizde suyunu açtığımızda maalesef suları yok. Sadece doğalgaz ocakta var. Normal ısınma anlamında da ısınamıyorlar. Ve şu anda sırf ev sahipleriyle kötü olmamak adına eşyalarını buraya getirdiler. Aşağıdaki taşıma sularla su getirip burada yemek yapıyorlar. Bulaşıklarını yıkayabiliyorlar. Biz buradan TOKİ Başkanı'na ve burada anahtar dağıtan Çorum Belediye Başkanı, AKP İl Başkanı ve milletvekillerine sesleniyorum. Burada TOKİ'de anahtarı vererek şov yapmalı değil, bu vatandaşın suyunu bağlamalı. Bu vatandaşın bu kış günü doğalgazını bağlayıp ısınmasını sağlamalısınız. Sizlerden rica ediyorum. İnsanlar korkuyor. Video çekerken de yanımızda durmak bile istemiyor. Birçoğunun daha bunlar yine şanslı, anahtar almışlar. Kuru ocakta olsa bir eve taşımışlar ama birçoğunun şu anda anahtarını da alamıyor, taşınamıyor da. Onlara da örnek birkaç video çekeceğiz. Buradan tekrar sesleniyorum. TOKİ Başkanı, AKP İl Başkanı, Çorum Belediye Başkanı ve Çorum Milletvekilleri, gelin verdiğiniz anahtarın arkasında durun. Buranın suyunu, doğalgazını açın.